Selam dostlarım. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün bambaşka bir seriye başlıyoruz arkadaşlar. Bugün Clothing Store Simulator'ın yeni ve ilk bölümüne başlıyoruz arkadaşlar. Birincide ben bu oyunu çekmiştim. Ee, mobil oyun, mobilde çekmiştim ve bugün arkadaşlar ee, Clothing Store Simulator'ı ee, bilgisayar üzerinde oynayacağım. Hemen yeni oyun diyerek bölümümüze başlayalım. Bu arada F P S'im niye gözükmüyor? Benim. Allah Allah. F P S'im gözükmüyor ya. Niye? Allah Allah. Neyse. Hoş geldin. Ufak bir dükkanın şe- şehirdeki en önemli moda merkezine dönüşüm yolculuğun ilk adımını atıyorsun. Birkaç ürünü satın alıp reyonları doldur ve satışa başla. Ürünün satış fiyatlarının dengeli olmalı. Müşteriler, müşterinin dengeli satışları arttır, mağazanı geliştir, iflas etme, çok çalış, çok eğlen diyormuş. Evet. Evet, burası bizim ee, dükkanımız arkadaşlar. Evet, şu anda görmüş olduğunuz gibi bayağı akıcı. Hatta şu kamerayı ha şöyle yapalım. Şimdi ee, bilgisayara git ve ilk ürünü sipariş, sipariş et diyor bize. Hemen toptancıdan ee, kaç varmış? Ee, şimdi bundan da alalım. Mobilyadan da hemen bir tane bundan, bir tane bundan. Lan bir dakika. Sepete ekle. Sepete ekle. Sepete ekle. Sepete ekle. Tamam. Şimdi hemen satın al diyelim. Evet, kamyonumuz geldi. Şimdi F kutuyu aç. Şimdi hemen şunu şöyle yapalım. Kutuyu aç. Deme kabinini buraya koyacağım arkadaşlar. Yok lan, bu sefer de çok ters oldu, dur. Heh, şöyle olsun. Şimdi hemen ha, bundan daha fazla taşıyamazsın diyor. Şimdi şundan bir tane daha alalım. Tamam. Evet, şimdi şöyle bir fotoğraf almak istiyorum arkadaşlar. Tamam, güzel. Şimdi hemen ee, bilgisayardan ha. Şimdi ee, toptancıdan bir dakika, bir nasıl şey yapacağız? Stok ha. otuz beşten yapalım. Tamam.
Bunu da otuz beş buçuktan satalım. Fiyat güncellendi. Tamam. Şimdi hemen dükkanımızı açalım. Evet. Şimdi deneme kabinim var. Bir deneme kabini daha alabiliyor muyum? Bir bakayım. Bir tane daha deneme kabini alabiliyorum. Tamam. Alalım abi. Bir tane daha deneme kabini satın alalım. Gel abi. Aa, yanlışlıkla sattım la. Neyse dur, bir daha alırız, dur. Yanlışlıkla sattım la. F kutuyu aç. O da böyle olsun. Hemen geldim. Elegant kadı, kadın etek mevcut değil mi? Artık ya, yaman, yapmak gerekenleri biliyorsun. Tamam. Evet, şimdi bir tane daha şey vereyim. Hemen geldim, bir dakika, hemen geldim. Bir tane de etek siparişi verelim. Ee, etekle şöyle yapalım. Bir dakika ya. Tamam, hemen geldim. Hemen geldim abi. Ana ben raf koy. Raf almadım mı? Neyse, raf alırım. Biraz para kazanayım, raf alırım. Şunları toplayalım. Ne şimdilik. Şöyle bırakalım. Şimdilik. İnşa modu. Şöyle yapalım. Tamam. F P S'im niye gözükmüyor benim ya? Vallahi anlayamadım ha. Şimdi kaç var? Tamam. Elbise kalmadı. Oha. <laughs> Tamam. Şimdi inşa modu değil. F ha.
Şimdi hemen şöyle yapalım. F. Demek bir tane daha deneme kabini almışım. Oha. Yok lan, bu saçma oldu. Ha, şöyle yapalım. Hoş geldiniz hanımefendi. Hemen. Evet, vardır etek, vardır etek. Şimdi dur. Ee, toptancıdan bundan bir tane, bundan bir tane, bundan bir tane, bundan bir tane. Yeterli paramız yok mu? Hmm. Dur, bir tane o zaman bundan alalım. Ya lan, heh. Şöyleymiş. Hemen geldim. beş yüz yirmi bir dolarım, beş yüz yirmi bir liramız var. Hemen abi şimdi şuradan bir tane bundan alalım. Bir tane de bundan alalım. üç yüz elli dört. Hemen geldim. Abi etekten etek çok şey oluyor ya. Etek çok çok gidiyor abi. Hemen yeni elbiselerden alalım. Tamam. Şimdi ee, inşa modunda sen şöyle dur. Şimdi ben bir tane daha şey almak istiyorum abi. Ne kadar var? yüz doksan bir. Bundan bir tane daha alalım. seksen dokuz. Oha. Bu kadar çok şey alıyorum ki arkadaşlar. Ee, şey olsun. Bak ya. Tamam. Gel abicim sen de şöyle. Tamam. Başka, başka da burada. Tamam, bu da kalsın böyle köşede. Tamam. Bu arkadaşlar dakikamız olmuş, hemen bakalım. Tamam. Ee, yeni güne başlamak için N tuşuna bas diyor. Basalım. Evet, toplam müşteri on sekiz. Yeni güne başla diyormuş bize. Tamam. Evet arkadaşlar, videomuzu burada bitirelim. Ee, buradan devam edeceğiz. üç tane deneme kabinim var arkadaşlar ve e, buradan devam edeceğiz. Videomuzu beğendiyseniz yorum like ve arkadaşlar kanalıma abone olup e, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Gelecek videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.